فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Kardeşlerim, Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de İsrail'le, Siyonist'le mücadelenin merhalelerini ifade buyururken yanlışa dur diyeceksiniz. Durun kalabalıklar, bu cadde çıkmaz sokak diyeceksiniz. Allah Teala hepinizden razı olsun. Sabahın şu saatinde geldiniz. Biz Kudüs'ten, biz Müslümanlardan, biz Mescid-i Aksa'dan yana tarafız dediniz. Canik Belediye Başkanımıza, teşrif eden siz kardeşlerime, hepinize hürmet ve muhabbetlerimi sunuyorum.
Beraberlik, dirlik ve düzenlik ihsan eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, Müslüman olduğu için sıkıntı çeken, zulüm gören din kardeşlerimize en kısa zamanda nusretler, yardımlar ihsan eyle ya Rabbi.